Merhaba sevgili anneler. Bugün de size böyle güzel bir oyuncakla geldim. Çok memnun kaldığım, çok tatlış bir oyuncak. Şöyle göstereyim. Bebeklerimin de çok sevdiği. İçinde 4 tane bu şekilde çıngırağı var. Bir tane de aynası mevcut. Kendinden piyanosu var. Piyanosunu istediğiniz yönde takabiliyorsunuz. O güzel bir özellik. Yanda da böyle minnoş minnoş oyuncakları var. Bunlarla da çok oynuyor benim kızlarım. Çok tatlı bir oyuncak. Ben genelde halısı çıkık kullanıyorum. Hatta şu anda da takılı değil. Çıkık bu şekilde kullanıyorum. Çünkü ben yataklarının üstüne de koyuyorum oyuncağı. Yataklarının üstünde daha konforlu oynuyorlar. Sonuçta yerde olmasındansa yatakta olmasını tercih ederim. Bu şekilde bir de bu oyuncağın şöyle bir güzelliği var. 4 tane tekeri var. Şu beyaz kısımların altında. Böylelikle bu ileride yürümeye başladıkları zaman yürüme çalışmaları yaparken bu oyuncağı böyle sürme arkadaşı, yani destek alarak yürümeye yardımcı, buradan tutarak yürümeye yardımcı olarak kullanacaklar. Bu güzel bir özellik bence. Yani ben sırf bunun için bu oyuncağı tercih ettim. Yoksa bunun gibi bir sürü oyuncak vardı. Ama bu şekilde tekerlekli olan sanırım bu tekti. Yani araştırmama göre başka göremedim açıkçası. Yani bundan çok memnun kaldım. Siz de memnun kalırsınız umarım. Görüşmek üzere.